Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in dergi çekiminden olan görüntüleri ve dergi için verdiği pozları bir araya toplayarak paylaşıyoruz. Elle dergisi bugün yayınlandı ve herkes büyük bir heyecanla dergideki fotoğrafları ve röportajları merak ediyordu. İşte bu esrarengiz bir Mardin Masalı dergi temalı fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.